Selamun aleyküm. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz, fakir fukara. Gene güzel bir videoyla karşınızda. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Türkiye'nin tek ayı barınağında yetmiş bir ayı protesto ediyor. Kış uykusuna yatmıyorlar. Artık neyi protesto ediyorlar? Ayıca bilmediğimiz için konuşamıyoruz. Şimdi bu ayı arkadaşlar günde dört yüz kilo yiyecek yiyorlar. Bu ne demek oluyor? Bunlar resmen ülke ekonomisini çökertip reisimize sistematik darbe yapmaya çalışıyorlar. Ayı lobisi. <laughs> Yarın öbürsü gün derler mi derler. Vallahi bunlardan her şey beklenir. Düşündürücü. DİSK Başkanı Çerkezoğlu buyuruyor ki asgari ücretin vergi dışı bırakılması gerekir. <laughs> Şakacı şey. Asgari ücretten vergi almayacağız da gidip Mehmet Cengiz'den mi vergi alacağız? Ha? Tabii ki bu ülkedeki asgari ücretliden vergi alacaksın. Asgari ücretlinin tepesini ezeceksen, ece, ezeceksin ki tam kafasını kaldırmasın. Kaldırdığında gerçekleri görmesin. İnsanlar evine ekmek götürmekte zorlansın. Geçim sıkıntısı çeksin ki olup bitenden haberdar olamasın. Çakraları açılmasın. Ne oluyor, ne bitiyor, hangi siyasetçi hangi hırhızlığı yapıyor görmesin. Onun için biz asgari ücretten vergi almak zorundayız. Sayın Çerkezoğlu. Tamam mı? Anca Mehmet Cengiz gibi iş adamlarının vergilerini sileriz. Onlardan vergi alamayız. Çünkü onlar iş adamı tabii. Onların parası çok. Onlar zengin. Anadan babadan zengin insanlar. Şimdi asgari ücretliden biz bu vergiyi almasak Allah seni inandırsın. Yani alım gücü rahatlar. Ne olur? Rahata alışır. Ondan sonra önüne geçemeyiz. Düşündürücü. Gelecek Partili Selçuk Özdağ evinin önünde saldırıya uğramıştı. Saldırganlardan dört kişi daha gözaltına alınmış. Yani M H P lideri Devlet Bahçeli ne demişti? Yani bizi zor durumda bırakmak için kendi kendini dövdürtmüş demişti. <laughs> Yani tuhaf. Peki bu dört kişi gözaltına alındığından ne oldu? Ya, ya A K P bunlardan vazgeçti ya M H P bunlardan vazgeçti. Kim bu dört kişiden vazgeçti de bu dört kişi gözaltına alındı? Yani bu adamlar durduk yere biz Selçuk Özdağ'dan nefret ediyoruz. Hadi gidelim Selçuk Özdağ'ı dövelim mi dediler. Yani yok. Böyle bir şey olmayacağını hepimiz biliyoruz.
Bir yerden talima, talimat aldıkları belli. <laughs> Ya talimat aldıkları kişiler bunlardan vazgeçti diyeceğim ama yarın bu arkadaşlar serbest kalacağı için hani biraz ortam sakinleşsin diye biz bunları alalım. Bir gün nezarette yatıralım. Bir döner ısmarlayalım Adana, Urfa çocuklar iyi iş yaptılar sonuçta. Belki ondan olmuş olabilir yani. Düşündürücü. Marketlerimizde bazı meyve ve sebzelerimize açık alan veya seçmece yasağı geliyor arkadaşlar. Gözümüz aydın, marketçilerimiz yaşadılar. Tabii <laughs> adam alta çürükleri koyacak, üste sağlamları koyacak. Bir kilo sağlam, yarım kilo çürük geçir gitsin. <laughs> Ya sonuçta kardeşim çürük de çöpe mi gitsin? Yazıktır, günahtır da. Yani o da bir şekilde piyasaya sunulsun, bir sür- sirkülasyon olsun. Sonra dedim lan bu meyveler, sebzeler neler bir bakalım. Ahududu, börtlen, çilek, dut, erik, frenk üzümü, incir, kabak çekirdeği, kabak çiçeği. Allah Allah, kayısı, kızılcık, kiraz, o kuşkonmaz, mango, mon, mo, mangostan. Mangostan ne lan ulan biz fakiriz ya. Mangostan ne? Mantar, yaban mersini, nektari, pissa, siyano, frit, zıkkımın dibi, pisyon, frit ne lan? Pi, pitahaya, soya, fi, fili, bunları demek ki sarayda yiyorlar. Şeftali, cennet elması, beyaz üzüm, çekirdeksiz üzüm, vişne, malta eriği ve zerdali. He. Ula bunların hiçbirini fakir yiyemez ki. <laughs> Bizim için sorun yok kardeş. Yani bunların nereden baksan kilosu on liradan aşağı yoktur yani. E, fakir adam bunun alacak hali yok. E, bizim için problem yok. <laughs> İstanbul'da on yedi yaşındaki kızına işte e, T C V Z yaptığı ileri sürülen Yılmaz Karadağ işte hoca caiz dedi diye yapmış. Bu hoca caiz dedi muhabbeti nereden çıktı onu da anlamadım. Haberin arasına sızdırmışlar. Yani hangi baba hoca caiz dedi diye gider kızına bunu yapar? Akıl mantık işi mi yani? İşte tuhaf. kırk kırk beş yıl hapis cezası verilmiş. Sonra iyi hal indirimi uygulanmış. otuz yıla düşürülmüş. Ee, Yılmaz Bey diyor ki ben diyor böyle bir şey yapmadım. Ölen eşimin ailesi bana iftira atıyor diyor. İşte mahkeme heyeti ise bunun zincirleme yaptığı e, kanaatine varıyor. Ve kırk beş yıl hapis cezasını iyi hal indirimi uygulayıp otuz yıla düşürüyor. Yani tuhaf. Eğer Vallahi ne diyeceksin ki abi? Yani ne diyebilirsin ki? Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki, hatta öyle bir dünyada yaşıyoruz ki kime inanacaksın, neye inanacaksın ki? Kız on yedi yaşında, e, yani kendin reşit, kendini anlatabilir bir durumda. Yani babası böyle bir şey yapmasa yaptı niye desin? Tuhaf, işin içinden çıkılmaz bir hal var. Bilmiyorum ya. Düşündürücü. Mersin'de yaşayan Burak isimli bir şahıs boşandığı eşinin özel görüntülerini arkadaş grubuyla paylaşıyor WhatsApp'tan. Yani ahlaksızlığımızın gelmiş olduğu durum bu. Yani biz eşimizden boşandık, e onun özel görüntülerini, mahrem görüntülerini arkadaşlarımızla paylaşalım. Bu kadar düştük. Yani. Sonra bu kadın bundan haberdar oluyor, delilleri topluyor, güzelce mahkemeye gidiyor. İki buçuk yıl hapis cezası alıyor Burak Bey. Tabii. Yani. İki buçuk az, bence az yani. Bir otuz kırk yıl alması lazım. Yazık günah ya. Ya bu kadar mı düştük biz ya? Ahlaksızlığımız tavan yaptı. Geçen kadının biri de şu an elli yaşındaymış, kırk beş yaşında bir adamla ilişki yaşamış. Haberlerde gördüm. Görmüşsünüzdür. Adam bunun videolarını çekmiş güzelce. Ne videosu olduğunu biliyorsunuz zaten. Sosyal medyada paylaşmış. Şimdi o videolar sosyal medyada bayağı bir yayılmış. Sonra bu kadın evlenmiş mi, ne olmuşsa kadını sokakta gören eşinin yanında bunu mu aldın diyor. Bununla mı evlendin? Bu ahlaksızla mı evlendin falan. Şimdi kadına çocukları, torunları, kocası, herkes sırtını dönmüş. Kadın feryat ediyor bu videoları silelim diye. Yani arkadaşlar bilmiyorum ya. Vallahi tuhaf bir dünya. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca müjdeyi verdi. yetmiş beş yaş üstü vatandaşlarımızı aşılamaya başlıyoruz dedi. Alkış. <laughs> ya ya e, Sayın Koca, Allah aşkına bu aşının altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza bir etkisinin olmadığı konuşuluyor. Siz yetmiş beş yaş üstü vatandaşlarımızı aşılayacağız diyorsunuz, müjdeyi veriyorsunuz. La kardeş, bu ülkede kaç tane yetmiş beş yaş üstü vatandaş kaldı ki? Adam yetmiş beş yaşının üstünde zaten evden çıkamıyor. Yani bu adamı aşılamanın kime ne faydası var? Yani yetmiş beş yaş üstünde olup sokağa çıkan sayısı kaç bu ülkede? Kaç abi? Yok. <laughs> Yok yani. Hadi diyelim ki hani bir on on beş yirmi lan yetmiş beş yaşına kadar yaşayıp, tamam mı? Dinç bir şekilde sokağa çıkan yok. Neyini aşılayacaksın evdeki adamın? Sen önemli olan sokakta bu insana aşıla. Sokağa çıkan insana aşıla.
Ki aşılasan da getirdiğin aşının ne kadar faydası var o da bilinmiyor. Yarın öbürsü gün nasıl bir yan etki gösterir o da bilinmiyor. Yani kendi övündüğümüz, Türk dediğimiz, aşıyı bulmuş dediğimiz insanların ürettiği aşıyı almıyoruz. Gidiyoruz elin Çinlisinden aşı alıyoruz. Yani sonra da biz onların ürettiği aşıyla övünüyoruz. Sonra da yetmiş beş yaş üstü vatandaşlarımıza Çin'den aldığımız bu aşıyı vuruyoruz diyoruz. Sonra da birileri çıkıyor diyor ki kesin bu yetmiş beş yaş üstü vatandaşlarımızı kobay olarak kullanıyorlar. Bak insanın aklına bu geliyor. Olur mu öyle şey canım? yetmiş beş yaş üstü vatandaşlarımız kobay olarak kullanılır. Lütfen aklınıza bu tarz şeyler getirmeyin. Devletimize güvenin. Düşündürücü. İtalya'da Carlo Mosca isimli bir doktor. Koronavirüs vakalarının en yüksek olduğu bir dönemde iki tane hastayı bilerek öldürüyor. Bu olay hemşirelerin WhatsApp grubunda gıybet ettikleri sırada ortaya çıkıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bir doktor hem de İtalyan neden iki tane hastayı bilerek öldürsün? Yatak yeri açmak için. Evet arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya niye bir doktor yatak yeri açmaya çalışsın? Hani muhtemelen İtalya'da maddi durumu iyi olan zengin insanlar yatacak yer bulamadılar. Tabii. Onlar da kesenin ağzını açtılar. Böyle doktorlara kardeş bize yatacak bir yatak bul dediler. Doktorlar da bulamayız efendim deyince ya al sana şu kadar para, hani çoluğun çocuğun var, hani belki kredi borcun vardır ödersin dediler. Doktor da ne yapsın, mecbur kaldı. Hani seçici davranmış. Birisi seksen küsur yaşında, birisi altmış yaşında. Hani seksen küsur yaşında olan zaten ölüme en yakın olan. Onu gözden çıkarmış. Bu altmış yaşında olan da muhtemelen İtalya'nın en fakirlerinden biri. Zaten İtalya'da ölmüş adam yaşarken. Bari tamamen öldürelim demiş olabilir yani. Düşündürücü. Pencereden bir taş geldi. Pencereden bir taş geldi. Ben sandım ki Mehmet geldi. Ben sandım ki Mehmet geldi. Mehmet'imi, Mehmet'imi kovmuşlar mı Mehmet'imi?
<laughs> Mehmet Metiner, A K P'nin yandaş gazetacılarından ha. Kısa süre önce bu Nihal Bengüsü Karaca'yla birbirlerini FETÖ'cülükle suçluyorlar. Sen yüzde elli FETÖ'cüsün, sen yüzde kırk FETÖ'cüsün, tamam mı? Herkes birbirine FETÖ'cü, FETÖ'cü, FETÖ'cü. <laughs> A K P'nin yandaş medyalarından, Türk Medya grubundan Mehmet Metiner'i kovmuşlar. He. Nihal Bengüsü Karaca da demiş ki hani kardeş seni Türk Medya grubundan kovmadılar mı? He. Çık açıklama yapsana niye kovduklarını. Tabii Türk Medya grubu on üç gündür Nihal Bengüsü Karaca'nın bu açıklamalarına karşın işte efendim biz kovmadık, kendisi istifa etti gibi bir açıklama yapmamış. Yani arkadaşlar Mehmet Metiner'in bu Emine Erdoğan'ın önünde çekilmiş bir pozu vardı. Hani muhtemelen o pozun süresi doldu. Tekrardan öyle bir poz vermesi gerekiyor. Mehmet Metiner verir öyle bir poz. Yakışır Mehmet'ime. Artık Allah yolunu açık etsin Mehmet'im. Yani başka kulvarda yarışacaksın artık. Yakında C H P'ye geçersin. Sen alışkınsın böyle şeylere. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız Z kuşağına merhamet gösteriyor. Merhametiyle muamele ediyor ve diyor ki Kılıçdaroğlu'nun S S K'nın başında bulunduğu dönemi Z kuşağı bilmiyor. Anlatmamız lazım. <laughs> Ya reisimiz muhtemelen bizim dumanla haberleştiğimizi zannediyor. <laughs> Ya reis, devir teknoloji devri, internet devri. Hazreti Google diye bir şey var reis. Senin Z kuşağı dediğin bugün üniversite okuyan gençler. Google'a ne yazarlarsa çıkıyor. Herhangi bir gencimiz Z kuşağı Google'a yazsa ki Kılıçdaroğlu döneminde S S K ne kadar açık verdi? iki milyar T L. Erdoğan döneminde iki bin on sekizde S S K ne kadar açık verdi? otuz dört milyar T L. <laughs> Şimdi Kılıçdaroğlu dönemi geride kaldı. Biz şu anda Erdoğan dönemini yaşıyoruz ve otuz dört milyar iki bin on sekizdeki açıktı. Şu an iki bin yirmi birdeyiz. Acaba açık ne kadardır? Delik ne kadar büyümüştür diye düşünmez mi bu Z kuşağı? Hadi onu da geçtim. Bu Z kuşağı on yedi yirmi beş Aralık döneminde ortaokuldaydı. Belki ortaokulları bitmişti falan. Şimdi bunlar on yedi yirmi beşte kimin hırsızlık yaptığını, kimin yolsuzluk yaptığını, kimin Reza Zarrab'ın önüne yattığını biliyor. Tamam mı? Hani bilmese bile merak ediyor, Google'a yazıyor. Kimin ne yaptığı ortaya çıkıyor. Ya biz bunlara ne anlatırsak anlatalım boş reis. Yani biz bunları hapse atalım. <laughs> Allah bak. En güzeli o. Düşündürücü.
Ülkemizin kültür elçisi olarak seçtiği Kasap Nusret sosyal medyanın gündeminde. Efendim sosyal medyada bir video paylaşmış. Videoda bornozuyla Nusret Bey yatağa giriyor. Yatağa girerken Nusret Bey'in cukkulu görülüyor. Pipi la pipi çük çük. <laughs> Bakanlık hemen soruşturma başlatıyor. He. Vay efendim sen nasıl cukkulunu gösterirsin. <laughs> Ya abi adam kültürümüzü tanıtıyor. Yani sonuçta kültürümüzün içerisinde bu da var diyor. Ne var bunda? He? Reytingi düşen dizileri hemen televizyonda şeye çeviriyorsunuz. Kızla erkeği jacuzzi'nin içine sokuyorsunuz. O zaman kimseye ceza kesmiyorsunuz. Benim gariban hani bir kırtık eti beş yüz T L'ye bin T L'ye satan Nusret'ime hemen cezayı yapıştırıyorsunuz. Vallahi biz böyle şeye gelemeyiz arkadaşlar yani. Sonuçta bizim kültürümüzün içerisinde bu da var yani. Adam kültür elçisi. Seçtik mi seçtik, bırakın. Adam tanıtsın ya. <laughs> Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Daha güzel videolarda, daha güzel konularla inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun.